Yukarıdakiler ses yapıyordu. Çok uykum var. Ama kalkmam lazım. Ama yine de uykum var. Bugün cumartesi, okula gitmek yok. Ama ben çok erken kalkıyorum aralar. Ama kalkmak da istemiyorum. Bugün günlük vlog çekeceğim. Yüzümü göstermeden. Bu arada ben 10 yaşındayım. Ona girdim. <clears throat> Bu arada sesim çok garip geliyor olabilir. Biraz hastayım. Ya, çok üzüldüğüm bir durum var. Yani ben taşınıyormuşuz. Arkadaşlarım görmeyeceğim, yemin ederim ya. Üzülüyorum ama. Neyse, her gün. Hadi şanslısınız, artık sıkılacağım için her gün gelecek. Kızı değiştirmek istiyorum. Şurada çok kafası var. Evet, şimdi kalkmak özürlüsüyüm. Aa, çoraplarım yapmış. Oh! Ayağım yatma, kalkma özürlüsü olduğum için böyle böyle kalkıyorum. Evet, çok dağınık olduğum için biraz önceki alt naylonun içerisine gitti. Aynaları göstermemeye çok dikkat edeceğim. Şurada bir tane saç var. Aa, üşeniyorum. <laughs> Şurada bir tane makaronum var. İlk baş yüzümü yıkamam gerekecek. Ama yine üşeniyorum. O yüzden yıkamayacağım. Şaka şaka, yıkayacağım. Ama nasıl? Benim tarağım nerede? Ah, belim tutulmuş. Allah. Şu sandalye o piti piti yapamayacağım. Direktman. Evet, şimdi günlük rutinim dedim. Ben hala yüzümü yıkamadım. Şurada bir şölem var arkadaşlar. Dün kankam geldi. Biz de kalktık. Ah. Hı? Evet, bakıyorum. Tabletime bakıyorum. Evet. Ne?
Tamam ondan ver yerim o zaman.
Şimdi istiyor musun?
Ne?
Hazırlayayım istiyor musun?
Hazırla.
Coco Box'un ılık mı oluyor suyu?
Ilık oluyor çoğunlukla.
Hı.
Yüzümü yıkayacağım. Dişlerimi de fırçalayacağım. Sabahları dişler fırçalanıyor muydu? Fırçalanıyor yok. Yok. Fırçalanıyordu. Sıla. Tamam yok. Çok, çok acı tarağım yok. Ha, burada. Canım tarağım. Evet. Biz o sırada şey yapalım. Bu çarpımlarım var orada. Onu izleyip tarayacağım. Evet, güzelce taradım. Harita hızlı şekilde 2 dakika 2 saniye aldı. Taç takacağım şimdi. Çünkü neden onu? Ona cip düş. Ah! İyi ki yatağıma düşmedi. <laughs> Cips kokmuyor güzel. <clears throat> Böyle işte sonra biraz ders yaparız. Yani ödevim var mı? İşte ben resim yaparım. Bir şey yok yani. Evet, tacımı da taktım. Evet, şimdi resim kağıdı aramak özgürlüğü. Resim defterim var ama almaya üşeniyorum. Burada hatta. Tam yanımda şu an ama şimdi dağılacak diye şey yapıyorum. Aslında bir tane resim defterim var. Onu çizeceğim. Böyle unicorn. Hızlı çekimde. Evet, böyle bir kedicik çizdim. Biraz Hello Kitty'ye benzedi. Evet. Çoğunlukla böyle yapıyorum. Biraz güzel oldu. Yani biraz çirkin oldu ama tatlı oldu biraz. Sadece tek bir renk kullanmadım. O da bu. Evet, şimdi bundan da bir tane kalp çizeyim. Bütün renkleri kullanmış olayım.
Evet. Çoğunlukla yani günlük rutinim bu kadar, sonra ayı gibi yatıyorum. Hani işte kahvaltı ediyorum falan. Görüşmek üzere. Blinklerim.